And we really wanted to be uh, on this train, so and we really love it.
Festival here of all the people is really nice. We like the dance was nice and the, the food and the tea. So we didn't know this was happening, so we really surprised.
Çok teşekkürler. Güllerle karşıladınız bizi. Davulla zurnayla karşıladınız. Çok mutlu olduk. Çok sevdik burayı. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok mutlu oldum böyle güzel bir karşılamayı. Hiç beklemiyordum. Aklımdan geçmemişti. Fakat görünce e, büyük bir mutluluk yaşadım ve aynı zamanda şaşkınlık oldu.
Şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz arkadaşlarımızla birlikte sizi ağırlamaktan çok mutlu olduğumuzu bilmenizi isterim. Her zaman bekleriz. Dört mevsim burası gerçekten görülmesi gereken bir şehir. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi ağırladığımızdan dolayı çok mutlu olduğumuzu bilmenizi isterim. Çok teşekkür ediyorum, hoş geldiniz.